Basınımızın değerli temsilcileri, basın emekçilerimiz, aday tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz.
Biraz yüksek sesle olursa.
Bu Alp Bey'in resmi başvurusunu biz daha önce aldık. Ancak yoğunluktan dolayı açıklaması, basın açıklaması bugüne kaldı. Ben kendisine ve partimize gönül vermiş tüm başarılı, tüm aday adaylarımıza başarılar diliyorum. Çıktığınız bu yolda da size de bu yolculukta başarılar diliyorum Alp Bey. Hayırlısı olsun. Hem Edirne'mize hem partimize, ülkemize hayırlı olsun dileğiyle tekrar başarılar diliyorum.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sayın basın mensuplarımız ve tüm partilerimiz ve Edirneliler. Ben 1923 mübadelesiyle Selanik'ten Edirne'ye gelmiş bir ailenin çocuğuyum. Önce Çorlu, sonra Edirne. Ben ilk orta liseyi Edirne'de okudum. Üniversite lisansımı Eczacı Fakültesi'nde yaptım. Şu an hem ilaç sektöründe hem inşaat hem ihracat sektöründe çalışıyoruz. Edirne'mizin sıkıntılarını biliyoruz. Problemlerini hep birlikte yaşıyoruz. Bu problemleri çözecek projemiz, ekibimiz hazır. Bu sebeple aday oldum. Eğer Edirneliler de teveccüh gösterirse ve Allah nasip etmişse Edirne'mizin başkanlığına da adayım. Bu münasebetle burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bana bu çıkmış olduğum yolda vermiş olduğunuz destek için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Bir fotoğraf alalım orada.
Tamam.
Çekmedik.